Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya hacı dininizi seviyse şu avradı güzelleştirin. Ben bunun elinden usandım, evlendim, evlendim. Ya şunu alın artık estetik mi ediniz, ne diyorsanız bunu alın pendir kimi bir avrat verin.
E, Tamam efendim, hanımefendiyi alıyoruz. İşlemlerimizden sonraki görüntüsüne siz bile inanamayacaksınız. Artık bize emanet.
Allah. Allah razı olsun ya.
Çok argır mı kız?
Hayır, hiç ağrımayacak.
Bak. Herif.
Buyur bacım.
Herif beni tanımadın mı?
Sen kimsin ya? Sen Zembilsu musun? Ama söyle bakayım benim en sevdiğim yemek ne?
Balcan kebabı.
Benim adım ne?
Heyri.
La hakikaten sen benim avratsın. Bu ne la? Vallahi yorum avrat. Sap verdik saman aldık ya. Dinimi imanıma ya. Böyle bir şey varmış biz daha önce niye gelmedik? Elinize kolunuza sağlık usta. Ben bunu böyle bilseydim evlendiğim gün getirirdim. Acı biraz inceltseydiniz daha iyi olurdu ama.
Sıra onda.
Sıra ondan mı?
Evet.
Acı şöyle bir inceldi şu. Maşallah maşallah.
Beğendiniz.
Beğendim.
Herif iyi olmuş muyum?
Yorum bana bir taraf geldin sen ya. Valla başka bir avrat kimi gelin ben? Ay şimdi nikaha terzilerek de acı biraz zayıflanma. Bu bedenle gelinliğe sığman oğlum.
Liposuction mı? Öyle bir şey edicilermiş. Onu da konuştuk herif.
Liposuction mı? <clears throat> Gözüme de bir şirin görüktün avrat ya. Hele yere eve gidelim biz senden ya. Sosyal mesafeye dikkat et avrat.